Amerika Başkanı Donald Trump'ın İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'ya karşı sabrı taşarken İsrail basınından dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Yedioth Ahronoth'un haberinde Amerika Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun aralarında İran'la yürütülen müzakerelerde de yer alan bir Amerika-İsrail çifte vatandaşı olmak üzere Washington yönetiminde görevli koyu İsrail destekçisi üç üst düzey yetkiliyi görevden aldığı iddia edildi. Açıklamada Tel Aviv yönetiminin Trump'ın dış politikayı kendi eline alma isteği sebebiyle İsrail yanlılarının görevden alındığı değerlendirildi. Görevden alma kararının arka planında İran'a muhtemel saldırı ve Gazze'deki savaşla ilgili Trump'ın Netanyahu ile yaşadığı anlaşmazlıkların olduğu belirtildi. Söz konusu haberde Amerikan yönetimindeki değişiklikler konusunda İsrail'de endişe duyulduğu bildirildi. Görevden alınanların ikisinin Amerikan Ulusal Güvenlik Konseyi'nde yakın zamanda İran ve İsrail biriminin koordinatörü olarak atanan Amerika-İsrail çifte vatandaşı Merav Ceren'le Afrika biriminin koordinatörü Eric Trager olduğu öne sürüldü. Haberin devamında büyük bir İsrail yanlısı olarak tanınan Merav Ceren'le Eric Trager'ın Trump'ın görevden aldığı eski Ulusal Güvenlik Danışmanı Michael Waltz tarafından göreve getirildiği aktarıldı. Görevden alınan bir diğer yetkili ise İsrail'in en büyük destekçilerinden biri olarak bilinen Amerika'nın Orta Doğu Özel Temsilci Yardımcısı Morgan Ortagus.